Gel. Şşt. Gel. Maya gel kızım. Hani. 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 Hani kızım. Hani. Hani kızım. Aferin. Aferin kızıma. Bas. Bas kızım. Bas. Hadi. Hadi kızım. Yavaş. Yavaş. Hani. Hani kızım. Hani. Aferin. Bas kızım. Bas. Bas. Aferin gel. Burada. Burada kızım. Maya. Buradayım. Gel. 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 Hadi. Şşt. Hayır. Şşt. Buradayım. Getir. Hadi. Hadi. Burada. Burada. Maya. Maya. Getir kızım. Şşt, tamam. Tamam bırak artık. Aferin. Şşt, tamam. Aferin. Bırak kızım. Aferin benim kızıma. Güzel kızıma aferin. Aferin. Güzel bir çil. Aferin benim kızıma.